Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan da yer aldı. Oğan, resmi olmayan sonuçlara göre oyların %5,2'sini aldı. Ata İttifakı'nın bileşenlerinden Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ sessizliğini bozdu. Seçim sonuçlarına ilişkin nasıl bir değerlendirme yapacağı merak edilen isimlerden biri olan Özdağ, "Sevgili Zafer Partililer, Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk'ün ruhunu şad edecek bir sonuç alamadığım ve sizleri zafere götüremediğim için hepinizden özür dilerim. Evet, seçimlerin ikinci tura kalmasını sağladık. Ancak bu sonucu bir başarı olarak görmüyorum. 13 milyon sığınmacı ve kaçağın yaşadığı bir ülkede daha fazla oy almalıydık ve artık ne yazık ki bu 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesi çok daha zor hale gelmiştir. Hepinize çok ağır şartlar altında göstermiş olduğunuz çaba ve sizin değil benim uğramış olduğum mağlubiyete rağmen açıkladığınız destek mesajları için teşekkür ediyorum. İkinci turda Türkiye'nin ve Türk milletinin güvenliği için gereken adımları Doktor Sinan Oğan Bey ile birlikte yetkili kurullarımızla görüşerek atacağız" dedi. Oğansa sabaha karşı yaptığı son açıklamasında "Seçim sonuçlarını doğrudan etkileyecek bir noktaya geldik. Bunu kendi açımızdan bir başarı olarak görüyorum. Aslında bizim beklediğimiz oy daha fazlaydı. Türkiye'de seçim şartları malum. Bununla ilgili değerlendirmemi daha sonra yapacağım. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde Ata İttifakı Genel Başkanlarıyla toplantı yapacağım. Tabanımızla görüşmeler yapacağım. İmza veren arkadaşlarımızın temsilcileriyle, kanaat önderleriyle toplantılar yapacağım. Buna göre bir netice belirleyeceğiz ve yol haritamızı ortaya çıkaracağız" ifadelerini kullandı.